Bunca zaman bana anlatmaya çalıştığını kendimi bulduğumda anladım. Herkesin mutlu olmak için başka bir yolu varmış. Kendi yolumu çizdiğimde anladım. Bir tek yaşanarak öğrenilmiş hayat. Dinleyerek, okuyarak değil. Bildiklerini neden bana anlatmadığını anladım. Yüreğinde aşk olmadan geçen her gün bir kayıpmış. Aşkın peşinde neden yalın ayak koştuğunu anladım. Acı durağa ulaştığında gözyaşı akmazmış gözlerden. Neden hiç ağlamadığını anladım. Ağlayanı güldürebilmek, ağlayanla ağlamaktan daha değerliymiş. Gözyaşlarımı kahkahaya çevirdiğimde anladım. Özür dilemek değil, affet beni diye haykırabilmekmiş pişman olmak. Gerçekten pişman olduğumda anladım. Bir insanı herkes kırabilir ama en çok sevdiği acıtabilirmiş. Çok acıttığında anladım. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle ve şiirle kalın.